Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyfiniz, sağlığınız hepsi yerindedir. Öncelikle bayramınızı kutlamak isterim. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Bugün biraz Silikon Vadisi'nin ve teknoloji sektörünün bu pandemiden nasıl etkilendiğini biraz konuşacağız. Bütün dünya etkilendi biliyorsunuz. Bayağı negatif bir şekilde birçok sektör etkilendi. Teknoloji sektörü de kesinlikle bu negatif etkilenen sektörler arasında. Bugün Silikon Vadisi özelinde bu şirketler ne kadar etkilendi? Bunun sonucu olarak birçok şirket geçtiğimiz haftalarda çok büyük işten çıkarımlar yaptı. On binlerce kişi Silikon Vadisi'nde işini kaybetti. Biraz bunların bir özetini geçeceğim. Ve bu işten çıkarmaların ne anlama geldiğini konuşacağız. Biraz o konu hakkında fikirlerimi ve bilgilerimi paylaşmaya çalışacağım. Onun dışında yani bu çok sayıda insan işini kaybediyor burada. Bu insanlar ne yapacak? Bunlar hakkında size biraz fikir vermeye çalışacağım. Ve son olarak da teknoloji sektörü içerisinde çeşitli kategoriler çok negatif etkilenirken bazı kategorilerde tam tersine bu pandemi sürecinde işlerini artırdı. Kullanıcı kitlelerini büyütmeye devam etti. Cirolarını büyütmeye devam etti. Hatta kat be kat artmaya başladı. Çünkü insanlar artık evde oturuyor, bazı şeyleri daha fazla kullanmaya başladı. Nacizane bu hangi kategorilerin arttığından biraz bahsedeceğim. Öncelikle isterseniz biraz Uber özelinde bu işten çıkarmalar, farklı şirketler ne gibi aksiyonlar aldı, bunları bir özet geçmek istiyorum. Uber şirketi zaten çok yakından siz de takip ediyorsunuz, biliyorsunuz Uber'in ne iş yaptığını. Burası San Francisco merkezli bir şirket. Mayıs ayının başında tam 3700 kişiyi işten çıkardı. Hem San Francisco ofisinden hem de dünyanın çeşitli yerlerinde birçok ofisleri var. Toplamda globalde 3700 kişiyi işten çıkardı. Bunun en büyük sebebi de bu pandemi boyunca insanlar tabii evine tıkılıp kalınca Uber'in bu ana sağlamış olduğu servis, bu taşımacılık servisi %80 oranında bir düşüş yaşadı kullanım olarak. Tabii cirosunun da çok büyük bir kısmı, hemen hemen hepsi buradan geldiği için inanılmaz bir finansal negatif bir şey yaşamış oldu. Bundan dolayı Mayıs ayının başında 3700 kişiyi çıkardı. Bu 3700 kişi çıkardı zaten toplam iş gücünün %14'üne tekabül ediyormuş. Ondan sonra tam bundan 2 hafta sonra, yani geçtiğimiz hafta bir 3000 kişi daha çıkarmış oldu Uber. Yani toplamda 6700 kişiyi globalde çeşitli ofislerinden işten çıkardı Uber. Bu da toplamda 6700 kişi bütün iş gücünün %25'ine tekabül ediyor. Bununla da kalmadı.
Dünya üzerinde dediğim gibi birçok ofisi var. Toplamda 45 lokasyondaki ofislerini kapatma kararı aldı. Yani bayağı bir anda bir ay içerisinde bütün iş gücünün %25'ini eritti. Birçok ofisini kapattı. Hiç beklenmedik şekilde bir daralmaya gitti. Bir yandan tabii bu arada Uber'in içerisinde de bazı işleri iyi gitmeye başladı. Mesela Uber Eats diye bir başka bir hizmeti var, başka bir servisi var. Bu da işte Türkiye'deki Yemek Sepeti'ne benzer bir servis. Yiyecek içecek restoranlardan sipariş yapılmasına yarayan bir hizmet. Bu tabii pandemi sürecinde insanlar çok evde kaldıkları ve dışarıdan yemek söylemeye daha fazla ihtiyaçları olduğu için %54 oranında artmış. Tabii buradaki artış diğer taşımacılık alanındaki düşüşü kesinlikle ve kesinlikle kapatmıyor. O yüzden çok büyük bir finansal zorluğa giriyor ve bu böyle büyük bir insan işten çıkarma durumunda kalıyor. Tabii Uber yani bu işten çıkaran, büyük işten çıkarma yapan şirketlerin başında geliyor ama tek değil. Bunun dışında yine bilebileceğiniz Airbnb, Airbnb'yi de eminim ki çoğunuz biliyorsunuzdur. Orada San Francisco merkezli bir şirket. İnsanların evlerini kısa süreli kiralamaya yarayan bir hizmet, bilmeyenler için hemen kısaca özetleyeyim. Airbnb de yaklaşık, şuradan notlarıma bakayım, 1900 kişiyi, yani şirketin toplam iş gücünün %25'ini Mayıs ayı içerisinde işten çıkardı. Çok büyük bir işten çıkarım bu da. Başka bir örnek, Uber'in en büyük rakibi, şu anda sadece Amerika pazarında Uber'le yarışıyor ama Amerika pazarında gerçekten çok zorluyor Uber'i, Lyft. Lyft de toplam 1000 kişiyi işten çıkardı. Bu da Lyft'in şirket iş gücünün toplam %17'sine tekabül ediyor. Ve son olarak da başka büyük bir haber, Yelp. Yelp'te Türkiye'de pek kullanılıyor mu bilmiyorum. Daha çok işte restoran ya da hizmet sektöründe hizmet veren restoran gibi şeylerin yorumlandığı bir pazar yeri gibi düşünebilirsiniz. Yelp'te yaklaşık 1100 kişiyi, yani şirketin yine %17'sini işten çıkardı. Yani bunlar gerçekten bir anda, bir ay içerisinde gerçekleşen çok büyük işten çıkarmalar. Yani toplama vurduğunuzda ve sadece ben şu ana kadar 4 tane şirkete örnek verdim. On binlerce kişi bir anda işsiz kaldı Silikon Vadisi'nde. Peki bu kadar insan bir anda işsiz kalınca ne yapıyor? Herhalde insanın aklına ilk gelen soru bu oluyor. Aslında normal zamanlarda da bu pandeminin dışında arada sırada işte böyle irili ufaklı şirketler büyük işten çıkarmalar yapardı. Fakat bunun sonucu çok aşırı kötü olmazdı çalışanlar için. Çünkü İş piyasası çok iyi olurdu ve Silikon Vadisi'ndeki diğer teknoloji şirketleri, irili ufaklı şirketler bu işten çıkarılan insanları adeta kapmak için bir yarışa girerlerdi ve bu işini kaybeden insanlar en geç 1-2 ay içerisinde yeni işler bulup yeni şirketlerinde çalışmaya başlarlardı. Yani çok büyük bir geniş çaplı bir trajedi olmazdı. Fakat tabii şu anda bir pandeminin içerisinden geçtiğimiz için zaten birçok şirket kötü etkilenmiş durumda. O yüzden bu şirketler şu anda yeni işe alımları durdurmuş durumda. İşleri kötü etkilenmeyen şirketler de yeni alımlar yapmak istemelerine rağmen şu anda bir işe alma prosesi var, bir şeyi var. Bunun verimliliği de düşmüş durumda. Çünkü herkes evinde, ofise gidemiyor, evinde çalışmak durumunda. O işe alım süreci bambaşka değişik bir süreç. Birçok karşılıklı görüşmeyi gerektiriyor. O yüzden burada da bir verim kaybı var. Yani toplama baktığımızda işe alımlar çok azalmış durumda. O yüzden şu anda işini kaybeden insanların işi gerçekten zor. Bu insanların imdadına iki şey yetişiyor ama o da işte ne kadar yetişir onu tartışırız. Birincisi şu, bu büyük işten çıkarmaları yapan şirketler herhangi bir yasal sorumlulukları olmamasına rağmen bu insanlara 1 ya da 2 aylık, artık gönüllerinden ne koparsa diyeyim, bir tazminat veriyorlar. Maaşlarını bir tazminat olarak veriyorlar en az 1-2 aylık. Bunu tekrar tekrar ediyorum. Daha önceki videolarımda da bahsetmiş olmam lazım. Amerika'daki işveren ve işçi arasındaki sözleşme at will employment denen tipte bir sözleşme. Yani iki tarafta istedikleri zaman aralarındaki bu çalışma sözleşmesini feshedebiliyorlar. Yani ben de ya ertesi gün işe gitmeyebiliyorum çalışan olarak ya da işveren de bana bugün diyebiliyor ki tamam seninle işimiz bitti, yarın gelme, işine son veriyoruz diyebiliyor ve yasal olarak kesinlikle ve kesinlikle bir yükümlülüğü yok bu şekilde. O yüzden bu şirketlerin de, bu büyük işten çıkarmaları yapan şirketlerin de hiçbir yasal sorumlulukları yok aslında. Ama yine de çoğu bu şirketlerin, özür diliyorum, en az 1-2 ay tazminat vermeyi tercih ediyor. Hem bir insani açıdan bu kadar insanları zor durumda bırakmamak için hem de iki şirketlerin de itibarı açısından bu kadar yüksek sayıda insanı bir anda kötü bir durumda bırakan bir şirket konumuna düşmüş olmak istemiyorlar. O yüzden bu işini kaybeden insanların en az 1 ya da 2 aylık bir tazminatı oluyor. Yani 1-2 ay en azından çalışmadan kendini götürebilecek bir para oluyor bu insanların cebinde, bu bir. İkincisi de Amerika'da işsizlik maaşı diye bir şey var. İşinizi kaybettiğinizde devlete başvuruyorsunuz ve devlet size işte önceki maaşınız ne kadarsa onun belirli bir miktarını size iş bulana kadar ödüyor.
Ve şu anda belki haberlerden takip etmişsinizdir. Amerika'daki işsizlik oranı tavan yapmış durumda. Şu anın rakamlarını da konuşacak olursak bu pandeminin başlangıcından itibaren yaklaşık işte 1,5-2 aydır tam 38 milyon kişi işsizlik maaşı için bütün Amerika genelinde Amerikan devletine başvurmuş durumda. Yani tam 38 milyon kişi işini kaybetti ve işsizlik maaşından yararlanmak istiyor diyebiliriz. Fakat burada şöyle bir şey var. Bu maaş dediğim gibi normalde kazandığınız maaşın çok az bir miktarı. Belki Amerika'nın daha yaşam masrafları düşük olan yerlerinde sizi idare edebilir. Fakat San Francisco gibi, Silikon Vadisi gibi Amerika'nın en pahalı yerinde açıkçası ben insanların buradan alacakları maaşla kiralarını bile, bırakın onun kiranın dışındaki masrafları, yiyecek içecek gibi, kiralarını bile ödeyebileceklerini düşünmüyorum. O yüzden bu insanlar aslında eğer kenarda çok büyük birikimleri yoksa burada gerçekten zor durumda kaldılar, onu söyleyebilirim. Yani birikimleri olsa bile bu San Francisco bölgesi, Silikon Vadisi o kadar yüksek ki buradaki yaşam masrafları. Yani bir oda bir salon bir evin kirası 3500 dolar ortalama. Ortalamasından bahsediyorum. Yani en iyisini söylemiyorum. Ortalama bir oda bir salon bir ev kiralamanın masrafı 3500 dolar. Yani nereden baksanız tamam hadi belki biraz daha ucuza buldu. 2000 dolarlık bir yerde kalıyor diyelim. Yine 2000 doları kiraya gitti. İşte 1000 dolar, 1500 dolar yiyecek, içecek derken yani bir kişinin buradaki aylık masrafı en böyle kendini kısacak şekilde yaşarsa 3000-4000 doları buluyor. Yani kenarda bir birikiminiz olsa bile bunu zaten belki 6 ayda belki bir sene maksimum götürebilir sizi. O yüzden çok uzun vadeli işsiz kalacak insanları zor günler bekliyor diyebilirim eğer San Francisco bölgesinde kalmaya devam ederlerse. Yani eğer bu iş piyasası bu pandemiden dolayı birkaç aya düzelmezse ben buradan binlerce, on binlerce kişinin San Francisco bölgesinden Amerika'nın başka yerlerine ya da Amerika dışından gelen insanların da kendi ülkelerine bu böyle binlerce insanın tekrar geri dönüş yapacağını öngörüyorum. Öbür türlü yani burada işsiz bir şekilde durmak, hadi bir ay durursun, 2 ay durursun ama fazlası insanı yer bitirir. İnanılmaz pahalı bir yer. Peki bu işten çıkarmalar genel olarak teknoloji sektörü ve teknoloji şirketleri için ne anlama geliyor? Biraz isterseniz bunun hakkında konuşalım.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani tabii ki olağandan çok çok kötü bir durum var şu anda ve birçok teknoloji şirketi bundan etkilenmiş durumda. Fakat genel çerçevede baktığınız zaman, pandemiden şu ana kadar etkilenen şirketlere baktığınız zaman çoğu operasyonel tarafı, yani fiziksel tarafı yüksek olan şirketler. İşte Uber nedir? Taşımacılık yapıyor. Yani insanların birebir operasyonel ve fiziksel olarak etkileşimde bulunduğu bir hizmet sağlıyor. Diğer bir örnek verdik, Airbnb. İnsanlar tatile gidiyor, başka yerlerde kalıyor, başkalarının evinde kalıyor. Yine operasyonel ve fiziksel bir tarafı var. İnsan etkileşimini gerektiren bir şey. Yelp işte restoranları sıralıyor, onları insanlar bakıyor. Zaten şu anda kimse restorana gittiği yok. O yüzden onların düştü. Bunlar tabii ki etkilendi. Fakat birçok teknoloji şirketi de hiç etkilenmedi. Hatta tam tersi, belki de işleri arttı bile denilebilir. Özellikle operasyonel ya da fiziksel tarafı olmayan, tamamen internet üzerinde insanların etkileşim içinde bulunduğu teknoloji ürünleri ve teknoloji şirketleri pek etkilendiğini söyleyemem. O yüzden böyle çok genel bir teknoloji sektörünü vuracak bir krizden bahsetmek, bir krizi öngörmek yanlış olur. Bu pandemi aynı bu şekilde insanları eve tıkacak şekilde bir sene, 1,5 sene sürer. İnsanların genel olarak alım gücü düşer. Bu da dolaylı olarak teknoloji şirketlerini kesinlikle kötü etkilemeye başlar. Ama bunun bence tespitini yapabilmek için şu anda erken. Bu birinci tespit. İkinci tespit de şu ve bayağı enteresan bu. Şimdi bu kadar fazla insan işini kaybettiği zaman işte bir kısmı iş arayacak vesaire, iş bulamayacak. Bir kısmı da bu insanların yeter be deyip kendi girişimlerini yapmaya başlayacaklar. Bunun örneği geçtiğimiz krizlerde, geçtiğimiz bu tarz teknoloji sektörünü etkileyen krizlerde yaşanmış. Adeta startuplarda ve yeni girişimlerde bu tarz büyük işten çıkarılmaları takip eden bir patlama yaşanmış. O yüzden önümüzdeki aylarda, önümüzdeki senelerde, önümüzdeki bir sene içerisinde yeni kurulan startuplarda ve yeni kurulan teknoloji şirketlerinde de bir artış gözlemleyebiliriz. Bu da nispeten olumlu bir, yani bir musibetten bir güzel bir şey çıkmış gibi bakılabilecek bir sonuç olabilir. Bunu da gözlemleyeceğiz. Bakalım hakikaten istatistiksel olarak bu gerçekleşecek mi? Ben de çok merak ediyorum. Ve son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Tabii teknoloji sektöründe çok kötü etkilenen kategoriler ve şirketler oldu. Bunların başında ulaşım sektörü geliyor. İşte Uber, Lyft, Airbnb gibi şirketler çok negatif anlamda etkilendi. Kullanıcı kaybı oldu, ciro kaybı oldu ve onları kötü günler bekliyor. Kötü günler içerisinden geçiyorlar. Fakat çeşitli kategoriler var ki bazı kategoriler de tam tersi insanların Evde tıkılıp kalmış olmasından dolayı daha fazla kullanımları arttı ve ciroları da artmış oldu. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Hangi kategorilerdeki şirketler ve ne tip şirketler bu pandemi sürecinden olumlu olarak etkilendiler diye. Mesela bu sektörlerin başında eğitim sektörü geçiyor. Çünkü insanların çok daha artık fazla evlerinde bazı internete girip çeşitli eğitimler almaya vakitleri var. O yüzden eğitim sektöründe faaliyet gösteren, işte dil eğitimleri olabilir, Udemy gibi çeşitli dersler alabileceğiniz platformlar olabilir. Bu gibi eğitim kategorisinde iş yapan şirketlerin kullanıcı ve ciro sayıları inanılmaz derecede arttı. Bunların başında bu geliyor. Bir tanesi de başka bir sektörde yiyecek sektörü diyebilirim. Yiyecek içecek alanındaki şirketler. Mesela Amerika özelinde işte yine Uber'den örnek verdik. Uber Eats, onun dışında DoorDash diye bir şirket var. Grubhub, Postmates. Bunlar Amerika'nın en çok yiyecek içecek servis şirketleri, eve sipariş verme şirketlerimiz. Bunların da kullanımında inanılmaz bir artış meydana geldi. Instacart mesela, bu da Amerika'da çok büyük hizmet veren bir sipariş verme şirketi. Çeşitli süpermarketlerden istediğiniz ürünleri sipariş verebiliyorsunuz ve anında size getiriyor. Tam bir patlama yaşadı diyebilirim. Onun dışında eğlence sektöründeki teknoloji şirketleri inanılmaz bir patlama yaşadı. Bunların başında Netflix, Disney, TikTok gibi şirketler geliyor. İnsanlar evde çok daha fazla içerik tüketmeye vakit buluyor artık. Bunların da ciroları ve kullanımları adeta patladı. Başka bir örnek sağlık ve fitness alanındaki şirketler ve teknolojiler. Artık insanlar jimlere, spor salonlarına gidemedikleri için, dışarıda sporlarını yapamadıkları için uygulamalar indiriyorlar. Onun dışında mental sağlıklarını korumak için meditasyon uygulamalarını indiriyorlar, meditasyon yapıyorlar. Evde workout uygulamaları indiriyorlar. Bunların da kullanımları 2'ye 3'e katlanmış durumda şu anda. Çok iyi gidiyor. Yani bazıları batarken bazıları da çıktı. O yüzden diyorum yani genel itibariyle işte bütün teknoloji sektörünü negatif olarak etkileyen şu an için bir durum yok. Genel itibariyle stabil gidiyor diyebiliriz. Bu arada ben bu tarz böyle farklı kategorileri incelemeyi seviyorum. Nereden bakıyorsun? Biz de nasıl bakabiliriz farklı kategorilerde iş yapan şirketlere? Kimler inip çıkıyor? Hangi kategoriler iyi gidiyor? O kategoriler içerisinde hangi şirketler iniyor, çıkıyor? Bunları nasıl takip edebiliriz diyorsanız, biliyorsunuz benim uzmanlık alanım mobil uygulamalar olduğu için ben biraz mobil taraftan bakıyorum aslında bu perspektiften. Mobil perspektiften bakıyorum.
Aykut'u bilirsiniz. Aykut Karaalioğlu. Birçok video çekmiştik. Aykut'un şirketi var, Mobile Action. Mobile Action'a girin. mobileaction.co, linkini de koyarım aşağıya. Bir bedava hesap açın. O bedava hesap aracılığıyla mobil uygulama kategorilerindeki en fazla yükseliş gösteren uygulamalar, en fazla düşüş gösteren uygulamalar. Bunları adeta Mobile Action size hap yapıp veriyor. Hem de bedava dediğim gibi. Oradan takip edebilirsiniz. Bu şekilde hangi kategoriler iyi gidiyor, yeni öne çıkan uygulamalar ne ve tabii bunları ülke ülkede bakabiliyorsunuz. Yani biraz Türkiye'den bağımsız da bakın. Amerika'da hangi uygulamalar öne çıkıyor, kimler düşüşte, kimler çıkışta. Bunları çok güzel takip edebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. mobileaction.co hesap açıp bakın burada. Ben öyle yapıyorum şahsen fikir edinmek adına. Onun dışında bugün bahsettiğim bütün verilerle ilgili bilgilerin de bulunduğu birçok makale okudum tabii. Oradan derledim bu sizlerle paylaştığım bilgileri. Onların da linklerini aşağıda vereceğim. İlginizi daha fazla çekerse onları da okumanızı tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden, keyifli bulduğunuz bir video olmuştur. Umarım bir şeyler katmışımdır sizlere. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.